Bir anlamda daha örneksiniz. Genç koleksiyonerlere örneksiniz. Bir grubunuz var, Club Fine Arts.
Evet, biraz merakım var.
Ondan da biraz bahsederseniz.
Evet. Ee, evet, öyle bir grubumuz var. Benim aslında sanata ilgim oyunculuk okumadan önce de başlamıştı. Çocukluğumdan beri bir şekilde resme ilgim vardır benim. Babam bir derneğe, bir derneğin başındaydı ve o derneğin başındayken de her ay resim sergileri getirirlerdi İzmir'e okuduğum zamanlarda. Ben yaklaşık sekiz dokuz yaşından itibaren her ay resim sergisine giderek büyüdüm. Babamın da yaptığı o açılışlara giderek büyüdüm. O yüzden de e, bir şekilde çocukluğumdan beri bir resim zevki aşılanmış oldu bana. Sonra da şimdi oturduğum siteden birkaç arkadaşımla beraber e, oturup konuşurken ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye konuşurken bir baktık ki biz sürekli her oturup toplandığımızda sanattan bahsediyoruz ve bir şekilde o resme yöneliyor. Birkaç arkadaşım zaten ciddi koleksiyonerler Türkiye'de. Sonra baktık ki bu konuyla da ilgili bir şey yapmak istiyoruz. Hani daha yenilikçi ne yapabiliriz sanatla ilgili? Gençleri nasıl kazandırabiliriz? Ya da bizim yapabileceğimiz sanata bir katkı olur mu? Bu konuyla ilgili bir şey yapabilir miyiz derken dört kişi beş kişi olduk. Beş kişi sekiz kişi olduk. En son dokuz kişilik böyle bir core bir ekip olduk. Ve aramızda avukatlar da olduğu için hemen bunu, evet hemen bunu bir dernek bir şey haline getirmemiz lazım deyip Kulüp Fine Arts diye bir kulüp kurduk.
<laughs> Süper.
Şu anda dokuz üyemiz var. Hala onuncuyu almadık. <laughs> Hala dokuz kişiyiz.
Birçok kişi girmek istiyor ama bu gruba. Hatta kadınlar da girmek istiyor.
Evet.
<chuckles>
Evet ama e, biz bir şekilde hala e, böyle core grupla en azından bu yılı da idare etmek istiyoruz ve
Sizin bir yerinize ihtiyaç var. O, şu anda onun peşindesiniz değil mi?
evet aslında bir evet aslında bunu, bunu da yapmak için çeşitli imkanlar da çıktı önümüze ama sonuçta aslında gruptaki herkes farklı işleri olan insanlar ve hani bunu bir arada tutmak için, bunu bir sonraki profesyonel aşamaya geçirmek için bunun profesyonellerini tutup bir yandan profesyonelleriyle birlikte çalışmak lazım.
Şu anda evlerde toplanıyorsunuz.
Ee, bunun için de daha fazla vakit gerekiyor tabii ki bu işe. Biz şimdilik kendi halimizle ne yapabiliriz diye bir Ekrem Yalçındağ sergisi yapmıştık.
Hı hı.
Ee, bir önceki, aynen, bir önceki yıl ve güzel bir sergiydi bizim için, başarılı bir sergiydi.
Artrix'te.
Şimdi bu yıl ne yapabiliriz üzerine konuşuyoruz. Birkaç tane proje ge- geldi aslında önümüze.
Hı hı.
Geliştirebileceğimiz birkaç proje de çıktı. Ben çok zevk alıyorum resimden. Bir şekilde oturup bunu tartışmaktan, bunu konuşmaktan da çok zevk alıyorum.
Çok güzel.
Öyle bir ekiple ben, bana koleksiyoner denemez. Ben daha çok hani koleksiyoner için biraz depolara taşması gerekiyor o eserlerin.
Evde neler var merak ediyorum ama.
Fena şeyler yok. <laughs>
<laughs>
Şu anda kolek bölümünde mesela.
Fena şeyler yok. Ben kol, kol <laughs> yani
<laughs> Kolektesin. <laughs> Kol.
Hayır, hayır, çok güzel şeyler topluyorlar.
biraz da
Yani T- Türkiye'de de, de yurt dışında Berlin'de falan bir sürü atölye gezip işler alıyorsunuz falan.
yeni yeni arkadaşlarımdan, ya yeni, bizim gruptan üç kişi daha yeni Tony Cray'e gittiler. Ben maalesef gidemedim, yurt dışındaydım. Onlar bir gittiler, gezdiler atölyesini. Tabii çok keyifliydi. Ben kaçırdım ama videolardan yakaladım bütün içerideki işleri falan.
Evet, bir yandan Türkiye'deki bütün şeyleri geziyoruz. Sanatçıların e, atölyelerini geziyoruz.
Ne geziyoruz?
Sanatçılar o yıl ne üretiyorlar? Bir şekilde her sanatçının o yıl hemen hemen neler üreteceğine dair az çok fikrimiz oluyor.
Süper.
Ee, bunu konuşuyoruz. Gençlerle ilgili ne yapabilir diye konuşuyoruz. Hani dünya çapında genç ressamlara nasıl destek olabiliriz? Onları dünya çapında yapmak için neler yapabiliriz? Bizim ne faydamız olabilir bu konuyla ilgili ya da bir faydamız olabilir mi? Bunu sadece kendi çevremizde de konuşmuyoruz. Biz böyle bir topluluğuz ama aslında o camia çok da büyük bir camia değil, küçük bir camia ve diğer insanlarla da, hani Ali Güreli ile de konuşuyoruz oturup bu konuyla ilgili ne yapabiliriz diye. Onunla da bir araya geliyoruz ya da diğer e, galerisi olan insanlarla da bir araya geliyoruz. Ne yapabiliriz diye. Çünkü zaten galerilerle de ilişkilerimiz bir şekilde yakın, çünkü aslında iş alıyoruz. E, o yüzden de o camia da küçük olduğu için hep beraber ne yapılabilir üzerine aslında kafa yoruyoruz. Çok keyif aldığım bir topluluk orası. İçinde olmaktan çok mutlu olduğum bir topluluk.
Ne güzel.
Kendimi dolu, dolu hissediyorum oraya gittikçe.
Artık eskisi gibi değil. Sanki önümüzdeki dönemlerde dünya çapında, eee, sanatçımız, dünya sa- çapında bir oyuncumuz ya da böyle bir gidişat var gibi olacak gibi. Eskiden çok uzak durulurdu ama şimdi sanki
Dünya çok küçüldü. Yani sistem çok küçüldü. Artık bu e, evimize girmeye başlayan işte free T V dediğimiz, hani nasıl söylenir bilmiyorum.
Anladım.
Kanal, şey kanalları, e,
Paralı, internet
paralı kanallar, aynen paralı kanallar doğal olarak aslında bütün dünyayı tek parçaymış gibi gösterme eğilimine sürüklüyor sistemi. Çünkü bir platformun içerisine bir film koyuyorsunuz ve bütün dünyadan param varsa gel seyret diyorsunuz. Doğal olarak e, belli bölgeleri de olduğu için dünyanın o bölgeden, o bölgede ilgi duymak istiyorsa artık o dünya markası hangi platformsa bir şekilde zaten size geliyor.
Hı hı. Geliyor.
O bölge, çünkü aslında çok sektörde önemliyiz yani, bakmayın dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en fazla dizi ihraç eden
Ama en büyük ihracat.
Tabii.
ülkeyiz. Ve baktığınızda Türk aktörlerinin, Türk aktrislerinin çok önemli bir kısmı dünya çapında tanınır aktörler. Hani bunun içerisinde Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri yok diye, çoğu Avrupa ülkesi ve Amerika Birleşik Devletleri yok diye dünyada tanınmıyor değiliz aslında.
Aynen.
Bütün Güney Amerika'da tanınıyor Türk aktörler.
Kesinlikle.
İşte biraz önce gördük.
Bütün Orta Doğu ülkelerinde, Türkiye Cumhuriyetlerde, Orta Asya'da, Rusya'da baktığınız zaman çok büyük bir coğrafyada tanınıyoruz aslında.
Özellikle şu anda da Doğu Avrupa'da mesela.
Şu anda Doğu Avrupa'da, yani çok büyük bir coğrafyada. Ben benim daha önce e, oyna, oynadığım bir dizi İsveç'te İsviçre'ye satılmıştı. İsveç'te oturan bir arkadaşım vardı benim. İsveç'te şu an çok meşhursun, haberin olsun dedi. <laughs> Ya İsveç mi dedim, gerçekten mi İsveç mi yani? Hani aslında gerçekten dünya çapında aktörler var artık ülkemizde. Bu, bu daha da ilerleyecektir çünkü Sistem gittikçe kendini küçültmeye başladı. Daha büyükmüş gibi görünüyor ama aslında daha küçük, daha derli toplu bir hale gelmeye başlıyor. Belli platformların içerisine siz iş ürettiğiniz müddetçe ya da birileri sizden iş talep ettiği sürece aslında Türk oyuncular her platforma girebilecek pozisyondalar şu anda.
Harika.
Ve örneklerini de görüyoruz.
Konu
Birçok oyuncu dünya çapındaki platformlarda
Evet.
Platformda şu anda varlar.
şu anda kendilerini gösteriyorlar.
Şey tarafınız çok güzel, bir şeyleri mesele edinmeniz. Şeye de takmıştınız, dizilerde neden gerçek sanat eserleri kullanılmıyor? Hani bunlar kullanılsa çok güzel olur diye.
Evet. E çünkü aslında pazarlıyoruz biz bu işleri.
Evet.
Yani biz bu işleri dünya çapında, dünyada birçok ülkeye satıyoruz ve o sattığımız ülkelerde her, her odada aslında çekim yaparken biz işte zengin evi diye kullandığımız evlerde arka tarafta mutlaka tablolar oluyor. Şimdi o tabloları e, bir markadan alıp, yani ne olduğu belli olmayan seri üretim bir şey alıp koyduğunuzda da evet çekebiliyorsunuz. Ama bizim önemli, çok önemli sanatçılarımız var. Dünyaya tanıtmak istediğimiz, dünyaya tanıtabileceğimiz çok çok önemli sanatçılarımız var. Onların bir tane işini koysak arkaya, o işi ihraç ettiğimizde bir Güney Amerikalı izlerken arka tarafta aslında bir Türk sanatçıyı daha görüyor olacak.
Ya.
Ve belki de o Güney Amerikalı bir e, koleksiyonerin ilgisini çekecek ve o Güney Amerikalı koleksiyoner gidip o işi alacak.
Kesinlikle.
Hiçbir şansı olmayan, bir Güney Amerikalı'nın görme şansı olmayan bir sanatçımızın aslında görünme şansını elde edeceğiz o iş sayesinde.
Hollywood yıllarca bunu yapmıyor mu zaten? Her konuda.
Aslında bunu yaptılar. Her konuda bunu yaptılar. Yani bunu bir politika olarak yürüttüler. Yani için, içinde bunları da yaptılar. Yani kendi hatalarını kapatmak için de kullandılar. Çünkü çok güçlü bir durum bu aslında. Gerçekten çok güçlü bir durum. Yani izlediğiniz şey aklınızda kalıyor. Ve hani onu merak ediyorsunuz. Ben merak ediyorum açıkçası. İzlediğim bir filmin arkasında gördüğüm bir tabloyu bilmiyorsam bir durdurup bu kimin tablosuymuş bu diye bakıyorum. <laughs> İlgimi çekiyor çünkü benim. Ve benim gibi, ya ben tek değilim dünyada eminim. <laughs> Ya benim gibi birçok adam var ilgisini çeken.
Kesinlikle.
Aslında bu bir e, yol. O zaman böyle bir öneride bulunmuştum.
Ama güzel bir farkındalık olmuştu.
Keşke, keşke kullansam.
Sanatçılar yapımcılarla iletişime geçip böyle bir şey istemişti sizin açıklamanızdan sonra.
Evet.
Ben şahidim birkaçına.
Evet, evet.
Süper.
Çok da güzel olur gerçekten. Hala fikrimin arkasındayım.
<chuckles> Londra'dan yeni geldiniz.
<unintelligible>
Ne yaptınız?
Yeni geldik.
Senin iş durumun dışında ailece ne yaptınız? Çocuklar ilk kez müze deneyimi yaşadı mı ya da daha önce yaşamışlar mıydı bilmiyorum.
Daha önce gitmişlerdi ama e, bilim müzesine ve tarih müzesine götürdüm. İlk defa Emir bir e, ne denir onlara, dinozorun kemiklerini gördü. Bunun eti nerede diye sordu bana. Sadece kemikleri kalmış, çok zayıflamış bu dedi.
Ya!
Çok şeker çocuklar, ne güzel saf dünyası, muhteşem.
Ay, müthiş.
Aynen. E, ya Londra'yı ben şu anlamda çok seviyorum. Yürüyebiliyoruz biz orada. Yani günlük yürüyüşlerimiz. Burada maalesef yürüyecek bir alanım yok benim. Ee, biraz yokuşlu bir yerde oturuyorum. Ee, sahile inmem uzun zaman alıyor ve ben yürümeyi...
Zaten yürüsen de yürütmezler.
Yürüsen de çok da kolay yürüyemiyorsunuz.
<chuckles>
Evet, öyle şeyler de var. Londra'da bizim en çok yaptığımız şey aslında yürümek ailece. Bir şekilde parklara gidiyoruz. Bütün gün yürüyoruz gerçekten.
Güzel.
Ee, çok fazla müze var görülecek. Müzeleri gezdik. Güzel yemek yedik. Onun dışında aslında çok da fazla bir şey yapmadık. Yani daha çok aslında gezerek, yürüyerek geçti vaktimiz.
Anladım. Esas dinlenme şimdi mi başlıyor?
Bir evet, şimdi bir, e, şimdi bir ilk önce belgesel için Uzak Doğu'ya gidiyoruz.
Ne yapacaksınız?
Bir on on beş günlük bir çekim planımız var. Sonra birkaç kere daha gideceğiz ama bu ilk çekim planımız. Bir şu anda benim öyle bir durumum var. Ondan sonra yazlık yerlere geçip güneyde biraz tatil.
Güneyde tatildesiniz.
Güneyde biraz tatil.
Bu arada ufaklık yüzmeyi de öğrenmiş galiba. Aldık duyum.
Evet, Emir, Emir öğrendi yüzmeyi.
Emir.
Geçenlerde kendi kendine öğrendi.
Kendi kendine.
Kendi kendine öğrendi. Yani ben destek atıyordum bi-, birazcık. Ee, dersler almıştı. Ama bir şekilde bırakmıyordu suya kendini. Geçen, <laughs> geçenlerde öğrendi. Şimdi sudan çıkmıyoruz.
<laughs> Bu iş öyle olur.
Şimdi sudan çıkmıyoruz yani şu anda.
Harika.
Her gün suya girmek zorundayız. Bir şekilde. Baba geldin mi hadi suya? <laughs>
Bir de, bir de beraber
Ah.
Tabii tabii tabii.
değil mi? Tek başına değil tabii.
Tek başına değil tabii.
Ay, ne güzel. Onu merak ediyorum.
Harika.
Bir gününüz evde nasıl geçiyor?
Yani evdeysem genelde Emir'le geçiyor aslında. Alara, Alara hala çok sık uyuyor. Hala üç dört saatte bir uyuduğu için Alara.
Minnoş.
Onun uyandığı zamanları yakalayıp bir şekilde. Eğer uyanıksa hep beraber oynuyoruz. Ama e, genelde Emir'le bizim yapacak bir şeylerimiz oluyor. Emir motosiklet kullanıyor, iki tekerlekli. Bisiklete biniyor iki tekerlekli. O yüzden de bir şekilde
Babanın izinde.
Aynen.
Babanın izinde.
bir şekilde öyle şeylerle uğraşıyoruz. Yani baba sen motorunu al, ben motorumu alayım, çamura gidelim mi? <laughs> Peki falan.
A, a!
Peki, hadi beraber motorlarımızla arka tarafta bir inşaat var bizim. O inşaatın önündeki çamurluk yere gidiyoruz. Orada beraber birazcık heves atıyoruz. Ondan sonra dönüyoruz.
Vay, süper, harika.
<laughs>
Ay, ne kadar tatlı ya.